Eski manken Deniz Akkaya ile on altı yaşındaki kızı arasında yaşananlar gündeme bomba gibi düşmüştü. A Ö'nün koruma altına alınmasının ardından Deniz Akkaya'dan son dakika açıklamaları gelmişti. Nişantaşı'nda objektiflere yansıyan ünlü oyuncu ve sunucu Yeliz Yeşilmen konuyla ilgili sert sözler söyledi. Bir dönem podyumlarda fırtınalar estiren manken iş insanı Efe Önbilgin ile ilişkisinden dünyaya gelen kızının devlet korunmasına alınmasıyla ilgili evet kendi rızamla ben gönderdim, çocuk esirgemeye burnu sürsün diyen sözleriyle şaşkınlık yaratmıştı Deniz Akkaya. Ünlü oyuncu ve sunucu Yeliz Yeşilmen Nişantaşı'nın objektiflere takıldı. Tarzıyla dikkat çeken oyuncu her şeyin marka Nişantaşı ve Bodrum arası bir şey oldu dedi. Eski eşi Ali Uğur Akbaş ile barıştığı haberlerine hiçbir zaman küsmedik, ayrıyız ama çocuklar için bir aradayız, benden vazgeçemez, karı koca değiliz ama açıklamasını yaptı. on üç yaşında kızı olan Yeşilmen, boyu beni geçti, bir yetmiş beş boyunda, çok hoş, basından nefret ediyor, Yıldız Tilbe iki sizi görse saldırır diye konuştu. Deniz Akkaya'nın kızıyla sorunlar yaşaması hakkında oyuncu şu sözleri söyledi. Atlet mevzusu yüzünden ortalığı karıştırdı Deniz. Davalık olduk. Her türlü hakaret etti. İnsan olarak çok üzüldüm. Ergenlik dönemi çok zor. Annenin üzerine yürüyebiliyor çocuk. Ama ben çocuğumu deşifre etmem. Bu yanlış. Çocuğun bütün geleceğini mahvetti. Psikolojik durumu kötü görünüyordu. Benim de psikolojim bozuldu. Kız ve annesi başka anlatıyor. Bana laf düşmez ama anneliği herkes taşıyamıyor. Benim kızım da üstüme yürüdüğü zaman oldu ama yumuşatıyorum hemen. Alttan alıyorum. Geçici bir şey. Çocuğuma bağırırsam kaçar gider ama zor bir dönem ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.